Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Murat kardeşimizin hesabındayız. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağız ama öncelikle bir açıklama yapmam gerekiyor. Gece 12'de canlı yayınlarım var biliyorsunuz. Konsol üzerinden PES oynuyoruz. Futbol oynuyoruz daha doğrusu. Ağzımız PES'e alışmış. Gece 12'de destek olabilirsiniz, gelebilirsiniz bizlere. Şundan bahsedeceğim. Kendim bir taktik bulmuştum. İki göbek orta saha ve iki tane de santrfor olan İstanbulspor taktiği ile ilgili hiçbir bilgim yoktu. Ama birkaç kişi geldi. Abi mobilde İstanbulspor taktiğinin aynısını yapıyorsun dedi. Çok şaşırdım. Hakikaten de bugün burada İstanbulspor'un taktiği aynı mı? Buna göre bir kadro kuracağız Murat'ın hesabında. Ve gerçekten de acaba konsolda bu verim aldığım taktiği mobildeki İstanbulspor varsayılanıyla başarılı hale getirebilecek miyiz? Yani iki tarafta da işe yarıyor mu bu taktik? Bunu merak etmek istiyorum. Bu arada ilk yüzdeyim şu anda konsolda. Klasmanda. Bakalım burada da gerçekten faydası olacak mı diye. Öncelikle geri geliyorum. Şu anda Milan'ın varsayılan dizilişi var. Normal oyundaki dizilişleri seçtiğiniz gibi bilmeyenler için varsayılan taktiklerde de seçebiliyorsunuz. Rüya takım diyorum hemen burada. Temel takımı Avrupa'dan, şurada bizim ligimiz var, çok şükür o kadar değer veriyorlar. Normalde vermedikleri için. Hemen İstanbulspor'u seçiyorum ve geri geliyorum. Geldikten sonra İstanbulspor'un varsayılan taktiğiyle bir kadro kuracağım ve o kadroyu maçla süsleyeceğiz. Gerçekten başarılı olacak mıyız bilmiyorum. Diziliş değiştir dediğimde en üstte gördüğünüz gibi varsayılan dediğinizde 4-2-2-2. Ben konsolda oynadığımda defans anlamında inanılmaz iyi defans yapabiliyordum. Aynı zamanda bu 4 tane adam da ofansta bize yeterli oluyordu. Ama defansif orta sahada ya da defansta hangi oyuncu tarzlarını seçtiğimin aynısını burada da yapmaya çalışacağım. Bu tarz videoların devamı için inanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Gelin şimdi Murat'ın hesabında bir kadro kuralım. Konsoldaki kadroya yakın bir kadro kurmaya çalışacağım ve daha sonra da maç yapacağız. Bakalım o verimi mobilde de alabilecek mi? Şimdi kaleciyle başlıyoruz. Aslında kalecinin çok ekstra bir önemi yok. Yani defans zaten geride olacağı için bu arada uzun top kontrol oynamamız gerekiyor. Valbuena uzun top süper. Konsolda da bu şekilde oynuyorum çünkü. Ve teknik direktörüne kadar aynı Valbuena uzun top kontra. Kalecinin yani hücumcu kaleci olması, defansif kaleci olması vesaire, savunmacı olması hiç önemli değil. Sadece düşüşte gelmemesi için yedekleyeceğiz. Donnarumma'yı gördüm. Donnarumma'yı alıyorum. Yedek bir kaleci daha alalım. Hadi Neuer'e, Ter Stegen'i alalım. Neuer'i ben çok fazla konsolda bu kartını beğenmedim. Kalenin ortasından giden topları bile yedi. Bilmiyorum, belki mobilde farklı. Aa pardon, Courtois'ı görmedim. Çok özür dilerim. Courtois'ı alayım. Courtois şu anda en baklı kalecilerden biri. Şimdi defans hattını seçerken öncelikle yok edici tarzı olması, en azından iki stoperin bir tanesinin yok edici tarzı olması benim için çok önemli. Ama şöyle de bir şey yapacağız. Kanatları çok fazla kullanmayacağımız için ilerideki dörtlü, yani göbek orta saha ya da ofansif orta saha fark etmez ve santrforlar ileride olacaklar. Bu arada göbek orta saha yaparım çünkü konsolda da göbek orta saha oynatıyorum. Ama iki tane bek adamı ve defansif orta sahadaki oyuncuları da ön libero seçmeye çalışıyorum kendi hesabımda. Bu sayede 6 tane oyuncu defansta sabit olarak dostlar kalıyor. Bu çok önemli oluyor.
Geldim Nesta'yı buraya koydum. Bastoni var, Marquinhos var. Marquinhos'un muhakkak sağ bek olarak Marquinhos'u alabilirim. Şöyle gelip sağ bek olarak alayım. Defansif anlamda iyi bir oyuncudur. Sağlam bir oyuncudur. Bastoni var ama ben buraya ilk önce Rudiger'i alacağım. Çünkü Rudiger yok edici. İkisiyle birlikte iki tane yok edici olması burada defans anlamında bizi gerçekten bir kademe daha üste çıkaracaktır. O bizim açımızdan artı olacaktır. Şimdi Bastoni de sağlam bir oyuncu. Zaten yedeğe muhakkak bir Bastoni almam lazım. Rummenigge, düzeltiyorum. Rummenigge beni aldı. Rudiger düşüşte gelme ihtimali olabilir dostlar. O yüzden Beckenbauer da var gördüğünüz gibi. Sergio Ramos da var. Varane da var. Bir tane sol beke ihtiyacımız var. Şu an için Bastoni yeterli olacaktır orada yedek olarak. Marquinhos'u sağ bekte Koundé de var ama Marquinhos da orada iş görecektir. Hatta onu da alabiliriz. Nuno Mendes de defansif anlamda iyi bir oyuncu. Alphonso Davies var. Nuno Mendes'i gelip buraya beke alabiliriz. Yalnız şöyle biraz da defansta düşüşte gelme ihtimali olan oyuncular olduğu için öncelikle Alphonso Davies'i de şöyle yedekleyeyim. Daha sonra da sağ bek olarak da aslında şurada Cancelo var, Hernandez var. Hani iki tarafta da oynayabildiği için şurada Cancelo, hatta bir tane Cancelo yeterli, orada Alphonso Davies'i çıkarabiliriz. Şimdi defansif orta saha kısmına geldiğimizde şöyle bir durum var. Bakalım kimler var. Bu arada farkındaysanız Arnold var. Arnold'u almıyorum. Defansif bir oyuncuya ihtiyacım var çünkü. Defansif beklerin defansif olması gerekiyor. Buraya büyük ihtimal şey basmış bu kardeşimize. Yoksa bu kardeşimize hayranlığı yoktur diye düşünüyorum. Buna beceri bastığını düşünüyorum. İnşallah öyledir. Yani eğer hayranlığı varsa çok üzülürüm çünkü. Yani buna hayran olunmaz. Yukarı doğru çıktık. Yeterince almış zaten oyuncu. Şimdi dediğim gibi ilk önce benim ne olursa olsun ön libero kartına ihtiyacım var. Bunlardan bir tanesi gördüğünüz gibi Ambrosini. Ambrosini defansif orta sahadır dostlar. İkinci oyuncu da Fabinho. Fabinho da bu arada Tonali'nin bu kartı da ön libero olabilir, değilmiş. Hemen geliyorum Fabinho'yu alıyorum. Fabinho şurada kontrol ettiğimiz gibi ön libero kart. Burada Ambrosini'yi de gördüğünüz gibi ön libero kart. Ön libero kartlar defanstan ayrılmıyor. Defansın önünden ayrılmıyor. Ve defansla arasındaki mesafeyi açmadığı için orada kalabalık bir sistem oluşturuyor ve topların geçmesini engelliyor. Böyle bir sistem. Şimdi göbek orta sahalar çok çok önemli. Şimdi buradaki dörtlü benim için şu anlamda önemli. Yetenekli, gerçekten sağlam yetenekli olmaları gerekiyor. Çünkü yeterince az adamla hücum yapacağız farkındaysanız. Hemen şöyle baktığımda kimler var oynatabileceğimiz oyuncular arasında. Arnold'un kartı olur mu? Daha çok şutör yetenekleri iyi olan bir kart olması gerekir. Arnold'dan daha iyileri varsa bir kontrol edeceğiz. Rafael Leao var. Rafael Leao'yu şimdilik santrfor alabiliriz. İş görecektir. Pedri kartı olabilir. Şimdilik şuraya Pedri'yi alabilirim. Thiago burada Alcantara'yı almış ama bu Thiago ağır bir kart arkadaşlar. Teknik bir kart kabul ediyorum. Hem ağır hem de yavaş bir kart. O yüzden şu an için tercih etmiyorum. İleride tabii kimlerin çıkacağını bilmiyoruz. Bu arada orijinalinde burada göbek orta saha değil ofansif ama ben bunu göbek yapacağım.
Şöyle hatta şuraya göbek yapıp buraya, eğer Neymar'ı gördüm çünkü, Neymar'ı ofansif orta saha yapabilirim. Şöyle bunu ofansif yapıp bunu go yapabilirim. Aslında orijinali ikisi de go'dur. Bir deneriz. İkisini birden deneriz dostlar. Gakpo'su var. Lionel Messi'si var. Aslında Lionel Messi'si varken evet çok fazla şey yapmamıza gerek yok. Bunu hemen ofansif yapalım. Çünkü orada bize o iki oyuncuyu da kullanmamız gerekecektir. Luis Figo var. Luis Figo ofansif orta sahada oynayabildiği için en azından kadroda olması gereken oyunculardan bir tanesi. Forvet kısmında Cruyff'u gördük. Aslında şöyle yapabiliriz. Cruyff gelip şu şekilde Cruyff'u buraya alıp Lionel Messi'yi de bu pozisyona alabiliriz dostlar. Peki başka kimler var? Şöyle yukarı doğru çıktığımızda Kylian Mbappe'ler var ki Mbappe kesinlikle olması gerekiyor. Hatta Mbappe'yi gelip bu tarafa aldığımızda Rafael Leao çünkü süper yedek olduğu için sonradan oyuna soktuğumuzda bize daha fazla fayda sağlayabilir. Muhammed Salah'ı da alabiliriz. Şimdi go ve ofansif orta sahaya ihtiyacımız var. Şuradan genel diyorum. Gözümüzden kaçırmayalım diye. Şimdi gördüğünüz gibi Bellingham var, Bernardo Silva var. Birazcık şu orta saha adamlarıyla da kadroyu süsleyeceğim. Şurada hemen Bellingham'ı da alalım. Defansif orta sahada Fabinho'yu yedekleyecek bir adama ihtiyaç. Hadi Rice alalım. Yok edici bir karttır normalde ama en azından hani yapacak bir şey yok. O kadar ön libero kart bulamayız. Başka kimleri alabiliriz diye Bruno Fernandes fena değil, alınabilir. Önemli olan go ya da ofansif orta saha oynayabilsin. Aynı şekilde gördüğünüz gibi Joshua Kimmich'i de alabilirim. Kadroyu bu şekilde oluşturdum. Bu şekilde bir kadroyla bir de maç yapacağım dostlar. Bakalım o maçta gerçekten konsoldaki gibi bir bug'ı var mı bu taktiğin? Birlikte kontrol edeceğiz. Eğer ki iyi bir taktik bulmuşsak birlikte zaten rahatlıkla puan kasmak için bu dizilişle İstanbul varsayılanıyla oynayabiliriz.
Dostlar, sistem rakibimizi buldu. Fabinho düşüşte gelmiş. Fabinho düşüşte geldiği için onun yerine hadi Rice'ı alalım. Rice en azından normal gelmiş durumda. Rakibi de kontrol ettiğimizde rakip de 4-5-1 oynayacak. Dostlar puan kasmak için bu tabii 6 dakikalık maç olduğu için galip gelmek gerekiyor. O yüzden ben takımı bir tık ileri alacağım. Yine de defansta bir problem yaşamayız. Bayağı kalabalık bir defansımız olacak. Birlikte kontrol edelim nasıl taktiğin işlediğini. Bu arada rakibin forması çok çok iyiymiş. Şöyle geldim, bir tık da ileri aldım. Harika bir şekilde, çünkü konsolda oyuncuları kendim istediğim gibi şey yapabiliyorum. Yerlerini değiştirebiliyorum. O yüzden şöyle geldim. İlk pozisyon olmadı. Kapanıyoruz şimdi. Ben Go adamlarını ya da ofansif orta saha ne derseniz orada ne kullanacaksanız ben biraz daha manuel onları ileri çekiyorum arkadaşlar. Burada tabii çekemediğimiz için bir tık ileri almakta fayda var. Şöyle aldım Nuno Mendes. Attım pasımı. Çok güzel. Şöyle bir gönderdim, olmadı. Harikasın. Geçer mi? Çok güzel. Kapandım tekrardan.
Araya verirsem Neymar gidiyor. Şöyle Neymar keşke sağ ayağında plase vursaydın. Olmadı. Dos oyuncularını seçiyoruz hemen burada. Forvetleri yani rakip forvetleri defansa birlikte geldiklerinde defans oyuncularını eğer ki olur seçerseniz boşluk verme ihtimaliniz yüksek oluyor. Attım tekrardan. Mbappe girdi. Şutunu çekti ve 1-0 yapıyoruz gördüğünüz gibi. Dakika 16, canlı canlı oynuyorum. Yani taktiğe çok kefilim. Gerçekten. Bir tane de 3 stoperli bir taktiğim var. Onu da isterseniz bu videoya iyi bir like gelir. Şöyle 1500 like'ları devirirsek onu da veririm. Bunu normalde defansif, biraz daha defansif oynadığınızda çok daha verimli bir taktik ama şimdi biz burada biliyorsunuz buradaki maçlar daha kısa konsola göre. O yüzden bakın attım. Gördüğünüz gibi çok fazla hücumcuyla oynamıyorum aslında ama şu açı bana yeter gibi, yetmedi. Neuer aldı. Yine kapanıyorum. Buradaki esas nokta dos adamlarınla oynayacaksınız. Yani dos adamlarını yönlendireceksiniz. Önemli olan o. Hemen attım bakın gördüğünüz gibi. Kapanıyorum tekrardan. Çok güzel. Verdim. Bir de rahatlıkla şey yapabiliyorsunuz yani. Bak yine geri geldim. Asla basmak yok. Zaten Valbuena uzun top kontrol oynuyoruz ya. Bakın takım yavaş yavaş yine kapanıyor. O OS adamları da geldi ve aldım. Attım. Çok güzel. Şöyle veriyorum. Cruyff. Harika bir gol de attık. Dakika 32. Ya kardeşiniz işlemeyecek taktiği size vermez dostlar. Bunu sakın unutmayın. Bu arada bu benim 4. maçım. 3 maçtır Murat'ın hesabındayız. 3 maçtır rakip oyundan erken çıktığı için video yarıda kaldı. Bu 4. maçı ve hepsi çıktı maçtan. Şu an mesela inşallah bu da çıkmaz. Bakacağız duruma göre. Aldım. Verdim. Bakın Rice. O da ileri aldı. Süper. Attım. Geçse yine pozisyon olacaktı. Basmıyoruz. Bakın gerideyiz. Defansta ileri almamıza rağmen ne kadar kalabalık olduğumuzu az çok görüyorsunuz. Attım. Bakın o kadar rahat. Yani o kadar rahat pozisyona girebiliyorsunuz ki. Şöyle üçledim. Bu da çıkacak büyük ihtimal. Çok rahat bir şekilde. Dediğim gibi konsolda ben bir tık geride oynuyorum. Daha sağlam defans yapıyorum. Bir şekilde pozisyon buluyorsunuz. Burada maçlar kısa. Yani buranın bir yarısı oranın iki yarısı. Yani yarı yarıya maç dakikaları. O yüzden puan kasmak için tabii kazanmanız gerekiyor. Ondan dolayı burada bir tık daha fazla şey oynayabilirsiniz. Attım bakın. Hemen geldim, tacımı kullanacağım. Dakika 43 oldu. Şöyle gönderdim. Oyunu bu arada sete de çevirebiliyorsunuz. Bakın yani iki tane dos oyuncunuz olduğu için onlardan yardım alarak oyunu sete çevirmiş bir şekilde de rahatlıkla oynayabiliyorsunuz.
2 added minutes has been indicated.
Çok güzel attım bakın Nuno Mendes. Bomboş ya. O kadar fazla adam var ki gördüğünüz gibi. Yani o kadar fazla adam var. 4-0 oldu. Yani bu da büyük ihtimal çıkacak. Yani yapabileceği başka bir şey yok. Çok gıcık bir taktik. Ben bu arada dediğim gibi videonun başlarında da söyledim. Konsolda ben bu taktiği bulduğumda bana herkes İstanbulspor taktiği dediğinde anlayamadım. Çünkü yani İstanbulspor'un böyle bir taktiği olduğunu hiç bilmiyordum. Kendim bulmuştum bu taktiği. Ama şansa İstanbulspor'un bu arada OOS pozisyonunda İstanbulspor'da orijinal taktikte.
Just a quick announcement. We would like to inform you that CCTV is now in operation for your safety.
Ben aslında bunları Go olarak, yani OOS değil Go adamı oynatıyorum. Tabii konsolda oyna biraz daha becerikliyiz. Yani mobilde bu kadar becerikli değiliz. O yüzden konsolda rahatlıkla ben Go'da olsa onunla pozisyona girebiliyorum. Bulabiliyorum pozisyon yani. Burada biraz daha tabii ileride oynamak gerekiyor.
Substitutions taking place.
Dakika az olduğu için. Bakın. Aldım. Tekrardan verdim. Yine verdim kanada. Yani o kadar gıcık bir taktik ki. Laps 5 oldu gördüğünüz gibi. Yani <laughs> bilmiyorum ama eğer vakti tabii ekipman problemimiz var. Daha alamadık. Ekonomik anlamda sıkıntıdayız. Ama yani mobilden yayınlar açtığımızda mesela puan kas dediğinizde bir de benim 4-1-3-2 taktiğim var. Onu da önerdim sizlere. Ya ondan mesela ya da bununla kasarım. O kadar çünkü hani rakip açısından gıcık bir taktik ki. Bak bu da bıraktı mesela gördüğünüz gibi. Yani ne yapacak? 5-0 oldu bile ki şu kadar az dakikalık maçta 5-0 olması. Şöyle bomboş. Bir tane daha atalım. Bıraktı zaten. Büyük ihtimal artık çıkacaktır. Gördüğünüz gibi dostlar o kadar rahat kazanıyorsunuz ki. Ya yemin ederim 4. maçım ya. Ya yemin ederim 4. maçım yani. Adamlar sürekli çıkıyor. Attım. Durdu. Şöyle aldım. Kötü yakalandık. Stoperlerle hemen geri çekiyorum stoperleri. Attım. Gördüğünüz gibi. Tabii şu anda şöyle de bir durum var.
The attendance for this match was 72,306.
Takımı ileri aldığı için hani şu anda defansta açık vermesi normal. Full ileri aldı. Ama hani full ileri almadan önce de zaten 5 golü full ileri almadan önce attık. Nesta ile kullanacağım farkındayım ama artık maç bitti yani. Şu an öylesine denemeler yapıyoruz. Şöyle attım. Vurduk ama olmadı. Şimdi kötü yakalandık. Alıyoruz. Şöyle attım. Çok yani bilmiyorum ama son dönemlerde içime inanılmaz sindiği için bu videoyu çekmek istedim. Yani genelde içime sinen taktik bulduğumda muhakkak çekiyorum. Çünkü hoşuma gidiyor yani. Sizlere de işe yarayan bir taktiği göstermek. Tabii hani orta kafa için olur mu? Orta kafa için de oynayabilirsiniz bu taktiği. Yani ben içeri girdiğimde pas veriyorum. Siz orta açarsınız. Hani rahatlıkla olabilir. Şöyle döndüm. Pas veremedik. Kapatıyoruz. Şöyle attım.
Aa, Cruyff. Allah cezanı vermesin be. Cruyff'e çift vuruş basmış. Cruyff'te çift vuruş yok. Bilmeden yaptım yani. Hemen indirelim. Çok güzel. Ay çok iyiydi. Dakika 79. Bu arada deneyebilirsiniz. Özellikle rakip çıkacak büyük ihtimal. Evet yani Arda çıktı. Ya bir önceki maçları da göstereyim. Hani yalan söylemediğimi anlayın. Gerçekten çok hoşuma giden bir taktik oldu. Çok çok iyi. Hatta şöyle bir kontrol ettiğimde hemen şöyle göstereyim sizlere. Yani 6. klasman rakip 5 4'ten biri gelmişti. Maç geçmişini kontrol edeyim. Onu da göstereyim sizlere. Yani bir türlü oynayamadım. Hepsi çıktı. Gördüğünüz gibi 3-0 3-0 6. Bu arada bir tane daha maçım vardı. Onu göstermiyor. Ha 6. klasmanda sadece 3. Tabi ya 7'den aldım. 7'de son maçı yaptım. Burada da bak 3 tane birden maçtan sürekli çıktılar. Bilmiyorum. Ben kefilim. Güzel. Deneyin. Ya ben mobilde çok aşırı iyi oynayan bir oyuncu değilim. Konsolda biraz daha iyi oynuyorum. Ama ben bile bu şekilde rahat kazanabiliyorsam belki sizlerin yeteneği daha fazlaysa daha da iyi kazanabilirsiniz. Bence bilmiyorum ama İstanbul Spor varsayılana bence bir şans verin derim. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Eğer videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.